Merhaba arkadaşlar, Z kuşağı temsilcisi Melis'le konuşacağız. Ee, uyuşturucuya bakış açısını, bu, bu yaştaki çocuklar neden uyuşturucu kullanır? Ee, onlar uyuşturucu hakkında ne düşünüyorlar? Merhaba Melis, hoş geldin.
Hoş buldum.
Melis, senin yaşındaki çocuklar neden uyuşturucu kullanır?
Genelde arkadaş ortamından e, özentilik olarak adlandırıyorum. Özentilikten başlıyorlar. Ama bunun yanı sıra doğru e, bilinçlendirilmediği için, e, ebeveynleriyle yaşadığı, arkadaşlıklarıyla yaşadıkları sorunlar dolayısıyla ve e, asosyal olma durumunda daha çok kullanılıyor.
Evet.
Sebebi de e, yani uyuşturucu içmelerinin sebebi dediğim gibi özentilik ve yaşadıkları sorunları bu şekilde sorunlarından sıyrılmaya çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Peki sen hiç uyuşturucu kullanmayı düşündün mü?
Hayır, hiç düşünmedim çünkü benim ailem beni bu konuda çok fazla bilinçlendirdi. Ve ayrıca hani o tür şeylere meyilli olan biri de değildim. Sigara bile kullanmadım hayatımda daha önce hiç. Ve şey, e, bunun kesinlikle bilinçlendirilmeyle alakası olduğunu ve doğru arkadaşlıkla alakası olduğunu düşünüyorum.
Peki aile önemli mi?
Aile çok önemli. Zaten en önemlisi aile ve arkadaş. Ee, eğer aile içinde sohbet yoksa, aile bu tarz şeyleri e, konuşmuyorsa ve kişi evde kendini yalnız hissediyorsa bunu zaten arkadaş ortamına da yansıyor. Yani bir kişi evde sus pussa ve evde aile bireyleriyle vakit geçiremiyorsa dışarıda arkadaşlarıyla da vakit geçiremiyor. Bu yüzden yalnız kalıyor. O da pisliğin içinde olan, pisliğe çekmek isteyen, yani torbacılardan bahsediyorum. Torbacılar resmen bunları ayıklayarak alıyorlar. Zaten kendilerini belli ediyorlar. Bir insan hani sorunlu, psikolojik sorunları varsa bu anlaşılıyor dışarıdan. Ve hedefleri de zaten çoğunlukla sorunları olan genç ergen kitle. Onları alıyorlar ve sonra onlar da onlar gibi olanlarını alıyorlar ve bu şekilde büyüyor.
Peki Melis'ciğim, arkadaşların içinde uyuşturucu kullanan var mı?
Vardı, e, bırakan oldu.
Hı.
Bizimle, benim, bizimle birlikte, bizim sayemizde bırakamayan oldu. Torbacı olan oldu.
Hı. Peki siz ne yaptınız bu arkadaşlarınızı kazanmak için? Ee, yani e, şimdi sen bilinçli bir Z kuşağısın. Çünkü sen bazı şeyleri bildiğin için ben bunları sana soruyorum.
Yani
Arkadaşlarınız için ne yaptınız?
şimdi biz bunu öğrendiğimiz zaman bizim de bu konu hakkında bilgimiz yoktu. Ve bunu aileme anlatmalı mıyım? Şimdi ben aileme bunu anlatırsam ailem onunla benim irtibatımı kesecek mantık olarak. Ama ben o çocuğa ulaşamayacağım, hani ona yardımcı olamayacağım. Ailesine tepki verir. Aileler bilinçsiz. İki tokat atıp bunu bitirebileceğini zannediyorlar ki böyle bir şey değil. Veya bundan utandıkları için bunu kimseyle paylaşamıyorlar. Çocuk daha kötü oluyor vesaire. Bu yüzden biz kimseye bu durumu paylaşmadık. Kendi aramızda çözmeye çalıştık. Bilmiyorduk. Şiddete başvurduk. Geri dönüş alamadık bundan.
Konuştuk, geri dönüş alamadık. Sonra madde içen arkadaşlarıyla konuştuk. Ondan uzak durmasını söyledik. Sonra bu malı ona satan insana ulaşmaya çalıştık. Bunu da başaramadık. En son sürekli yanımızda barındırdık. Hani onu itmektense onu tuttuk. Sürekli yanımıza çektik. Onu bir yere göndermedik. Ona iyi hissettirdik. İşte ona güven verdik. Ona başarabileceğini söyledik. Ve çok şükür bıraktı. Bırakamayanlar da oldu. Bırakamayanlar için elimizden geleni yaptık. Bunları yaptık. Yapamadıktan sonra da hani bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu. Ailelerine söyledik ve uzaklaşmak durumunda kaldık. Çünkü bırakan arkadaşlarımız yanımızda olduğu için hem bırakan hem bırakmayan olursa bırakanlar da bırakmayanlarla bir olup tekrar içebilirdi. O yüzden elimizden geleni yaptıktan sonra geri dönüş alamadığımız arkadaşlarımızı bırakmak durumunda kaldık.
Sence e, devlet ne yapmalı bu uyuşturucuyla ilgili? Yani bu gençlerin önüne geçmek için. Yani devlet bir şey, devlet demiyorum pardon, pardon devlet değil. Hükümet ne yapmalı?
Bence hükümet ilk başta aileleri bilinçlendirmeli. Bu kesinlikle. Bence her şehirde, her ilde, her okulda belli başlı zamanlar olmalı ve o okulun velilerine e, seminerler düzenlenmeli.
Seminer veren.
Bu konu hakkında gerçekten yeterli ve e, düzgün bilgiye sahip psikiyatristler, rehberler olmalı.
Bilgi sahibi.
Ayrıca okul öğretmen, okul rehberlik öğretmenlerinin yakından takip etmeleri gerekiyor. Öğrencilere belli başlı süre zarflarında sağlık testleri uygulanmaları gerektiğini düşünüyorum. Ee, uyuşturucu alımını şu an durduramayız. Bunu biliyorum. Ama içimini durdur, durdurup uyuşturucu tüketimini azaltabiliriz. Bu bizim elimizde, hükümetin elinde. Kesinlikle bilinç gerekiyor. Yani bilinçlendirmek gerekiyor. Bu maddi bir yardıma gerek yok. Manevi olarak bilinçlendirmek, o ailelerin gözünü açmak, o çocukların gözünü açmak yetiyor. Ayrıca e, şu an liselerin çoğunda polis var, okul polisi. Ama bunların ilkokul, ortaokul kategorisine kadar düşmesi ve her okulda polis olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü okul önünde işte sıra zamanlarında, en çok böyle zamanlarda ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Yani uyuşturucu için korkmaması gerekiyor kişinin. Yardım alması gerektiğinin bilincinde olması gerekiyor.
Ama işte insanlar dışlıyor ya hani.
Bu doğru değil işte, hani bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın hesabı yaşıyorlar ama o yılan dönüp dolaşıp ona, ona dokunmasa bile onun çocuğuna, onun arkadaşına, onun kardeşine bir şekilde dokunuyor yani.
Evet. Peki sen e, bir Z kuşağı olarak hani çok akıllısınız. Evet, bütün gerçekten gördüğüm kadarıyla Z kuşakları akıllı, bilinçli. Sence neden başlıyor? Yani bir genç e, bu buna on beş on altı yaşındaki çocuklar madde bağımlısı olmuşlar.
Evet. Evet.
Neden başlıyor Melis?
Aile, arkadaş, e, şu an ekonomik sıkıntılar.
Tam ekonomik sıkıntılar da zaten buna para vererek alınıyor.
Bunlar, hayır hayır. E, ekonomik sıkıntı aile içinde olduğu zaman aile çöküntüye uğruyor. Aile çöküntüye uğrayınca çocuk çöküntüye uğruyor. Çocuk çöküntüye uğrayınca bu sefer arkadaş ortamında da bir gerilim oluyor. O da uğruyor. Ve yapayalnız kalıyor. Yalnız kalınca da hani tutunacak bir dal oluyor. Mesela insanlar şimdi ne yapıyorlar? Sinirlendikleri zaman hemen bir sigara yakıp sakinleştiklerini zannediyorlar. Ki sakinleşmiyorlar. Öyle bir şey yok. Uyuşturucu da aynı. Onun içinde sakinleşeceğini ve onu içince o dertlerinin biteceğini düşünüyor. Ve özentilik bu.
Büyüme, büyüme.
Evet evet işte ben abi oldum. Ben bunu içiyorum. Ben büyüğüm. Bu tarz düşünce yapısına sahipler.
Aileler ne yapmalı Melis?
Aileler önce kendisi bilinçlenmeli. Kendileri bilinçlendikten sonra çocuklarına şiddetle bağırarak değil, sakin ve kontrollü bir şekilde yaklaşmalı.
Sabırla.
Sabırla, evet. Yani doğru konuşma, hani doğru, yeterli ve düzgün bir biçimde konuşmalı. Çünkü ona e, inat bir şey yaparsa bu sefer daha kötü sonuçlanabilir.
Evet.
Bunun için ailenin önce kendisi gidip bir yerden yardım alması, bilinçli bir kişiyle kişiye danışıp ne yapması gerektiği konusunda bilgi alması gerekiyor ki çocuğuna yardımcı olabilsin.
Peki sen ne tavsiye edersin?
E, ailelere mi?
Evet.
Çocukların her zaman takibinde olmaları gerekiyor. Ve e, ne kadar arkadaşları vesaire olsa da bir kişinin her zaman tamamen hiçbir şeyini saklamadan anlatabileceği tek kişi ailesi. E, çocuklarıyla arkadaş gibi olmaları lazım. Onlar çocukları onlardan onlarla konuşurken çekinmemeleri lazım. Bunu sağlamaları, aralarındaki ilişkiyi sağlamaları lazım. Bunu sağladıktan sonra zaten e, bir şekilde bir yönelim olmayacak. Arkadaşları takip edilmeli ama bunu yaparken çocuğu sıkmamaları gerekiyor. O kim? Onunla görüşme. O bu. Yani çocuğuna güvenmeli ama çocuğunu bırakmamaları da gerekiyor. Bu dengeyi sağlamaları gerekiyor. Bunlar sağlandıktan sonra zaten bir şey olacağını zannetmiyorum.
Şimdi bu madde bağımlılarını biliyorsun polis yakaladığı zaman çok kötü davranıyor.
Evet. Evet.
Ee, sence ne yapmalı polis?
Polis madde bağımlılığının, bağımlılığını yakaladığı zaman kötü davranmalı değil, torbacıları yakalandığı zaman kötü davranmalı bence. Çünkü e, madde bağımlılarının dövmeleri, işte onlara kötü davranmaları, hani o da demeyecek ki aa polis bana kötü davrandı ben hemen bırakayım. Bunu demeyecek. Ama diyecek ki daha fazlasını yapacağım. Nasıl olsa kötü davranıyorlar. Öyle de kötü davranacaklar, böyle de. Bu sefer hırsa bürünüyorlar. Sonra yetmiyor, torbacı oluyorlar. Zaten işçiler mutlaka torbacı da oluyor. Yani polisin dediğim gibi madde içenlere değil, maddeyi satanlara tepki göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Melis sağ ol, çok güzeldi. De aklımda bir soru daha vardı aslında.
Teşekkür ederim.
Sen güzel baktım ki çok güzel konuşuyorsun. Ben tabii sustum. Bu arada arkadaşlar Melis benim torunum. Tabii ki bilinçli bir çocuk. Bazı şeyleri gayet güzel biliyor. Ee, ve arkadaşlarına da bunu bilgisini arkadaşlarıyla da paylaşıyor. Bir de şey soracağım Melis, bu devletin klinikleri ilaçla tedavi ediyorlar.
Evet.
Bir de özel klinikler var, çok pahalı, altmış bin lira, yetmiş bin lira, yani tedavi sürecine göre bu fiyatlar uzuyor. Tabii fakir insan bundan yararlanamıyor.
Tabii ki.
Peki e, sence devlet bu böyle özeller gibi bir terapi merkezleri açsa nasıl olur?
Zaten devletin bunu yapması, hükümetin bunu yapması gerekiyor.
Evet.
Hani yapsa nasıl değil, bunu yapmak zorundalar.
Ama temlerde hep ilaçla tedavi etmeye çalışıyorlar.
Evet, yani şimdi ilaçla tedavi ediyorsun.
O da çözüm değil.
Tamam ettin ama bu sefer o ilaca bağımlılık süreci oluyor.
Evet.
Yani bağımlılığı bağımlılıkla atlatmak bence gereksiz.
Evet.
Az bağımlılık, çok bağımlılık diye bir şey yok çünkü bağımlılık bağımlılıktır.
Evet.
Ee, özel klinikleri böyle bir konuda çok gereksiz buluyorum. Yani parası olan mı yaşamalı? Parası olan ölsün mü? Bu buna geliyor.
Parası olmayan ölsün gibi bir şey oluyor.
Yani bu buna çıkıyor.
Evet.
Ee, devlet bu konuda kesinlikle özellerde olduğu gibi klinikler açmalı ve bunun takibinde kalıp bağımlılara yardımcı olmalı. Bunu düşünüyorum.
Melis, sen sonra şimdi kendi yaşıtlarına söyleyeceğin son cümleleri söyler misin? Arkadaşlar ben teşekkür ederim bu arada. Evet Melis'cim, kamera.
Yani hiçbir şey e, imkansız değil ve bir şeyi çözmek için çözemeyeceğiniz şeylere başvurmayın. Umutlu kalın, mutlu kalın.
Teşekkür ederim Melis'cim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, ben de teşekkür ederim.